Değerli izleyiciler, Ankara'nın çok sıcak bir gününden sizlere e, sesleneceğim. Bugün e, tabii başka konular vardı da aslında dünyada gelişen önemli konular var. Ülkemizde de değil, gelişen önemli konular var. E, ancak tabii yangınlar bizi öyle bir yakıyorlar ki e, yangınlardan bahsetmeden edemeyeceğiz. Şimdi yangın deyince aklıma benim hemen deprem de geliyor. Şimdi hani şöyle bir söz var ya, deprem deprem öldürmez bina öldürür diye. Yani sen eğer tedbirleri almazsan her şey başına gelebilir. Aslında bunu biraz daha ben ileri götürerek şöyle diyorum. E, Ormanlar yanmaz, ormanlar yakılır. Yani sen eğer geçmişten bugüne kadar ormanlarla ilgili aldığın tedbirler, ormanların yangın çıksa bile hemencecik öldüre, söndürülebilecek bir mekanizmayı ve tedbirleri almışsan zaten yangınlar bu kadar büyük e, felaketlere sebep olmaz ve her taraf çöl olmazdı. Şimdi ben bugün sabahleyin Twitter'da şöyle bir tane e, tweet attım. E, dikkat mafya var diye. Aslında ormanların girişlerinin her tarafına dikkat mafya vardır diye asmak lazım. Çünkü bu ormanların önemli bir kısmının, ben yüzde altmışının e, menfaat ve çıkar için mafya tarafından yakıldığı kanaatine varıyorum. Şimdi belki bu kadar, yani bir kısmı tabii hava rüzgarlı, çok sıcak vesaire falan ama böyle durumları e, <clears throat> orman e, tarihimize baktığınız zaman veya bunu iyi incelemiş olan kişilerin anlatılarını dinlerseniz şimdiye kadar bunlardan daha fazla yangınlar olmuş ama böyle büyük bir felaket şekline dönüşmemişti. Bunun ne, nedenleri ne? Birincisi ve çok önemlisi e, ormanların yağmalanması fikri esas itibariyle bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diyen e, piyasa ekonomisi mantığının ormanlardaki e, yansımasıdır. Yani ormanlar en öncelikle yağmalanacak yerlerdir. Dolayısıyla ormanları koruma fikri o den ziyade ormanları ele geçirme ve oradan kar ve çıkar elde etme mantığı ve sistematiği içerisinde ülkeyi yönetiyorsanız o ormanlarla ilgili ge- gerekli tedbirleri almazsınız. Alınmış olan tedbirleri de hatta yavaş yavaş ortadan kaldırırsınız. Ve nitekim e, böyle olmuş. Cumhuriyet döneminin belki de en, Cumhuriyet dönemi diyemem, demeyelim de kuruluştan bugüne en büyük felaket, yangın felaketlerini yaşıyoruz. Neden? Çünkü e, Elektrik dağıtım şirketleri özelleştirildi. Ele, e, <clears throat> e, enerji kablolarının altındaki e, yapraklar temizlenmiyor. E, eskiden e, köyde, köylüler ormanı korurlardı. Şimdi köylüler ormanı korumuyorlar. Çünkü eskiden e, oradaki her köyden birer ikişer kişi e, <clears throat> orman koruma memuru olurdu veya bekçisi olurdu. Onlar aynı zamanda e, nesilden nesile naklettirilirdi. Cumhuriyet hükümetleri böyle yapmıştı. Bu sistematiklerin hepsini ortadan kaldırdılar. Artı tabii ki artık çağımızda teknolojiyle de buna müdahale etmek mümkün. Yani teknoloji deyince aklınıza ne geliyor? Bir defa işte dronlar. Ya bir, bir bazı şeyleri, e, yangınları bırakınız dronlarla e, haber almayı, e, oradaki insanlar söylerse ancak haberdar olunmuş oluyor. Yani bir haberleşme ve iletişim sisteminin yeterli olmadığı ortaya çıkıyor. İki, e, yeterince uçak olmadığı, yeterince helikopter olmadığı, yeterince müdahale edecek mekanizmaların önceden kurulmadığı çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Hatta bunu bakan kendi ağzıyla söylüyor. Bir orada yangın bu, yetemiyoruz artık, e, elimizdeki kaynaklar yetmiyor diyor. Peki o zaman soruyu şöyle soralım. Neden ordu buraya müdahale etmiyor? Neden ordudan yardım alınmıyor? Daha başka bir şey daha söyleyeyim. Ee, bunu gene Twitter'da yazdım. Cevabı da geldi. Ee, şimdi mesela bugünlerde aynı şekilde <clears throat> Yunanistan'da da yangınlar çıktı ve Yunanistan'daki yangınlara Avrupa ülkeleri, İtalya'sı, bilmem Makedonya'sı yanındaki ülkeler uçak ve şey yardımı yaptılar. <clears throat> E, diğer ekipman yardımlar, yardımlar yaptılar ve yangınların söndürülmesine e, çalışıyor. Bize niye Rusya'dan veya ben öğrendiğim kadarıyla Azerbaycan'dan bir, birkaç tane helikopter gelmiş ama Rusya'dan neden istenilmedi veya istenildi de Rusya mı vermedi? Neden biz yalnız bırakılıyoruz böyle bir durumda? Eğer bizim kendi imkanlarımız yetmiyorsa ve çaresiz kalıyorsak, yani düşünebiliyor musunuz? Eskişehir'den başlıyor yangın Afyon'a, Afyon'dan Silifke'ye, yani Akdeniz olmasa daha varsa orman daha da devam edecek. Yani böyle bir yani bir gözümüzün önünde bir cinayet işleniyor. Dolayısıyla insanın yüreği yanıyor, insanın geleceği yanıyor. Dolayısıyla bizim, ben şöyle söylüyorum, ormanlarımız yanmadan önce bizim aklımızı yaktılar. Bizi öyle bir kar ve çıkar mekanizmasının içerisinde, öyle bir mafyamsı düşüncenin içerisine soktular ki hiç kimse artık bir ormanların korunması ve kurtarılmasıyla ilgili gerçek bir ideolojiye ya gerçek bir düşünceye sahip olamaz hale getirildik. Yani önce bizim kafamızı bitirdiler, beynimizi yediler, bitirdiler ve dolayısıyla biz ormanlarımızı savunamaz hale geldik. Diyelim orman meselesini burada bırakalım.
Ee, bazı meseleler daha var. Şimdi onlar e, biraz uzun. Bu kadar zaman içerisinde söyleyebilir miyim? Ee, ama söylemeye çalışayım. Onlardan birisi de bu o, Macron'un e, şeyin Filistin devletinin kurulmasına e, bir e, ön ayak olur gibi bir birkaç cümle kurdu. Hemen Trump oradan bağırdı. Sen kim oluyorsun da bu işlere karışıyorsun gibisinden Macron'u fırçaladılar. Öte yandan Hollanda e, anladığım kadarıyla e, böyle bir girişimde bulunuyor. E, şunu söylemek istiyorum. Aslında yavaş yavaş Avrupa'da Avrupa'nın çıkarlarıyla Amerika'nın çıkarları birbirleriyle çelişmeye başladığı noktalarda Avrupalılar Amerikalılardan e, kopuyorlar ve bunu daha başka bir ifadeyle söylersek çok kutuplu e, dünya yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ancak biz bu çok kutuplu dünyaya kendimizi adapte edecek en, en ufak bir hazırlık içerisinde değiliz. Tamamen İngiltere'nin şu sıralarda e, <clears throat> e, nasıl diyeyim e, politik e, manevralarının e, esiri olmuş durumdayız. Gerek e, Kafkaslar'da, gerek e, Ukrayna-Rusya savaşı meselesinde, gerekse Avrupa'nın Rusya'ya karşı tavırlar meselesinde hepsinde şu anda tamamen Avrupa'nın yanında yer almaya doğru eğilim gösteriyoruz. Bu da bizim için gelecekte çok büyük bir tehlikedir diyelim ve bugünkü söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.